Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen sâliha fe ulaike yubeddilullahu seyyiâtihim hasenat. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Lev ahta'tum hatta tebluğa hatâyâkum ile's-semâ sümme tübtüm letâballahu aleyküm. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Kâle Ataullah el iskenderi rahmetullah aleyh fe inne men arafe rabbehu istesgara fi cembi keremihi zenbehu. Savmu salati hac ile sanma zahit biter işin. İnsanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş. İnsanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş. Kıymetli kardeşlerim, beşer içerisinde her yönüyle tekamül etmek istemeyen hiç kimse yoktur. Bir talebe ilmen tekamül etmek ister, bir derviş amelen tekamül etmek ister, bir arif marifetiyle, irfanıyla tekamül etmek ister. Ehli dünya, dünya cihetiyle mal, mülk, şöhret ve makam cihetiyle tekamül etmek ister. Nitekim Allah dostlarından birisini zamanın valilerinden bir vali ziyarete gelir. Vali dünyaya dair tek bir beklentisi vardır. O da daha üst makamlara çıkmaktır. Hedefinde bu olduğu için onun için bu dünyada ulaşılacak makam ve mevki valiyken, Edirne valisiyken İstanbul valisi olmak, İstanbul valiliğinden sonra vezir olmak, sonra veziri azam olmak düşüncesi, hedefi, gayesi bu olunca bir dervişin hayattan beklentisini, ne şekilde tekamül edeceğini, ne aradığını bir türlü anlayamaz.
Aralarında geçen konuşmadan sonra Allah dostu o valiye sorar. Dervişliği küçümseyen, ubudiyeti haliyle aşağılayan, anlamsız ve gereksiz gören o valiye, "Sayın valim, siz Edirne valisi iken acaba bundan sonra nerenin valisi olmayı arzu edersiniz?" der. Bundan sonraki hedefiniz nedir? Adam der ki, ben bundan sonra Bursa valisi, peki sonra İstanbul valisi, peki sonra vezir olmak isterim. Peki sonra dahiliye nazırı olmak isterim. Peki sonra vezir-i azam olmak isterim. Peki sonra ne olmak istersin deyince, sonrası olmadığı için o vali hiç der. Hiç deyince sadrazamlıktan öteye istemekle olunmayacağını, daha öteye varılamayacağını, olsa olsa ancak emekli olunacağını bilen vali bu cevabı verince o arifi billah olan zat, kıymetli valim, biz sizin nihayette olmak istediğiniz makamı şimdiden elde ettik. Biz Allah'ı tanıyarak hiçlik makamına, hiçlik mertebesine çoktan ulaştık der. Herkesin tekamülü kendi sahasına göredir. Kulun bir tekamülü vardır ki en güzel surette yaratılmış olmasının bir manası da budur. Meleklerin terakkisi yoktur. Ama insanoğlunun nihayetsiz bir terakkisi vardır. İşte arifler bize bu istikameti gösteriyor ve bu istikamette yürürken nefsin bazen beyaz bazen siyah hileleri karşısında yorulmayalım, ümitsiz olmayalım, yolda ve darda kalmayalım diye tembihlerde bulunuyorlar. Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu 47. hikmetinde bize, ey kardeşim, günah çok kötü bir şeydir. Ama günah işlemekten daha kötü durumlar da vardır. O da günah işledikten sonra günahı sebebiyle bir insanın Allah'tan ümidini kesmesi daha vahim bir durumdur. Çünkü innehu la yeyesu min rahmetillahi İllel kavmul kafirun buyurulmuştur. Eğer bir insan ama günahları sebebiyle, ama inancının zafiyeti sebebiyle, ama dünya sevgisinden dolayı, ama başka nedenlerle eğer Allah'a olan ümidini kaybederse o insan her şeyi kaybetmiş demektir. Her şeyden mahrum olmuş demektir. Ve bundan sonra da Allah'ın rahmetinden külliyen mahrum olacak demektir. Çünkü ancak kafirler, ancak ilah tanımayanlar, ancak peygamber nedir bilmeyenler, ancak semanın dilini anlamayanlar, Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri'nin ifadesiyle ancak ve ancak gözü bağlı olanlar bu duruma düşer ve Allah'tan ümidini keserler. Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bütün peygamberlerin konuşma tarzına uygun, bütün evliyanın muamelesine münasip bir tarzda bize sesleniyor. Ve diyordu ki, La ya'zamu zenbu, hiçbir günah indeke senin katında azameten o kadar büyük bir hale gelmemeli ki hem işlenmesi cihetinden hem işlendikten sonra Allah'la aranda aşılmayacak bir duvar olarak görülmemeli ki ta ki la azameten tesudduke, seni alıkoysun min husni zanni billah, Allah'a olan hüsnü zannını bitirecek, nefesini kesecek, Mevla ile bütün irtibatlarını koparacak derecede bir günah işlediğini vehmetmeyesin, zannetmeyesin, Allah'ı bundan dolayı terk etmeyesin tembihinde bulunmuştu. Ve bu hikmetin devamında çok önemli bir şeye tembih ediyor. فَاِنَّ مَنْ عَرَفَ رَبَّهُ. Çünkü Rabbini tanıyan, bütün esma sıfatlarıyla beraber ona inanan, Allah Celle Celaluhu'nu kendinden önceki bütün kullara yaptığı muameleleri de görerek Cenab-ı Hakk'a inanan bir kimse istesgara, küçük görür, fi cembi keremihi, Allah'ın kereminin büyüklüğünün yanında zembehu, kendi günahını karıncadan, karıncanın ayaklarından daha küçük görür. İmam-ı Buseyri Kaside-i Bür'esinde kendine hitaben kendini terbiye etmek ve kendine tembih etmek için şöyle seslenir. Ya nefsü la taqnati an zelletin azumet. İnnel kebaira fil gufrani kellememi.
Lealle rahmete rabbi hine yaksimuha te'ti ala hasebil isyani fil kasemi buyurmuştur. Ya nefsü, ey nefsim, sana esef ederim. La taqnati an zelletin azumet. Düştüğün çukur ne kadar derin olursa olsun, işlediğin günah ne kadar büyük olursa olsun, la taqnati, ümit kesme, an zelletin azumet. Bir günah ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın rahmetinden ümidini kesmeyesin. İnnel kebaira, büyük günahların hepsini bir araya toplasanız, fil gufrani, Allah'ın merhametinin nihayetsizliği karşısında kellememi hepsi küçücük kalır. Lealle rahmete rabbi hine yaksimuha. İşte kulun Allah'a ümidi bu kadar engin, bu kadar derin, bu kadar büyük olmalı ki lealle rahmete rabbi hine yaksimuha. Ben Rabbimin rahmetini öyle anlıyor, öyle ümit ediyorum ki hine yaksimuha, kullarına mahşer gününde taksim etmeye başladığı zaman te'ti ala hasebil isyani fil kasemi, Cenab-ı Hak kimin günahı büyükse, kimin kusuru çoksa merhametini onlara daha fazla taksim edecektir. Ben Rabbime böyle inanıyor, ben Rabbimin rahmetine böyle istinad ediyorum buyurur. Fe inne men arafe rabbehu. Çünkü Rabbini hakikaten tanıyan insanlar Allah Celle Celaluhu'nun bütün kullarını bağışlayacak kadar merhametli olduğuna inanır, böyle hüsnü zanneder. İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahunun Mektubat-ı Rabbani'de Allah'ın mağfiretini anlatırken söylediği muazzam bir cümle vardır. Buyurur ki, ey müminler, Allah o kadar erhamur rahimindir ki bir kul la ilahe demiş olmakla beraber sadece yaratılanlar içerisinde bir kişi, bütün Müslümanlar değil, sadece bir kulun la ilahe illallah demesiyle Cenab-ı Hak öyle bir gayrete geliyor ki, o kadar seviniyor ki, merhameti o kadar coşuyor ki, bir kulun iki dudağı arasından la ilahe illallah Muhammedun Resulullah demesi sebebiyle Cenab-ı Hak yaratılan bütün kulları, hatta inanmayanları bile affetse yine azdır buyurur. Tabii ki bu yanlış anlaşılmamalıdır. İnanmayanlar bile benim la ilahe illallah dememle affedilecek demek istemiyor. Allah'ın kelime-i tevhidi olan la ilahe illallah İman, imana götüren bu anahtar, bu reçete, bu söz, bu telaffuz o kadar kıymetlidir ki Allah'ı o kadar galeyana getiriyor, Allah'ı o kadar gayrete getiriyor ki Cenab-ı Hakk'ın rahmeti coşuyor. Her taraf rahmet oluyor. Gökten rahmet yağıyor. Yerden rahmet fışkırıyor. Sağdan, soldan, önden, arkadan rahmet rüzgarları esmeye başlıyor. Nasıl Cenab-ı Hak rüzgarını estirdiği zaman, nasıl rahmetinin eseri olan yağmurlar gökten boşalmaya başladığı zaman, nasıl oluyor da herkesin başı ıslanıyorsa, nasıl Allah rahmetini yeryüzüne indirdiği zaman susuzların susuzluğunu gideriyor, açların açlığını gideriyor, hastaları şifalar bahşediyorsa, bir la ilahe illallah sebebiyle Cenab-ı Hak bütün mahlukatı cennete koysa bu garipsenecek bir durum değildir diyor. Allah Celle Celaluhu kendisini gayrete getirecek, gayretullah'ı gayrete getirecek, ehli semayı gayrete getirecek, kaderi değiştirecek bir cümleyi bize peygamberler vasıtasıyla öğretmiş. Biz la ilahe illallah kelime-i tayyibesi ki bütün günahları bir çırpıda affettirecek kadar kıymetli bir söze nail olmuşuz. Bizim elimizde böyle bir servet var. Bizim elimizde böyle bir nimet var. Bizim elimizde böyle bir zenginlik var. Onun için kelime-i tayyibeyi tanıyan, kelime-i tayyibe ile Allah'ın gayretine dokunabilen insanlar bilmelidir ki فَاِنَّ مَنْ عَرَفَ رَبَّهُ, Rabbini bilen, İslamiyet'in kadrini kıymetini bilen, Nasara Yansur'unun kadrini kıymetini bilen insanlar istesgara fi cembi keremihi, Allah'ın ne kadar keremli olduğunu anladığı zaman, ayan beyan aşikar hissettiği zaman artık gözünde zenbehu, bütün günahları küçük görünmeye başlar. Günahı küçük görmek için değil, günahı basitleştirmek için değil, Allah'a isyanın yolunu açmak için değil, sadece ve sadece Allah'ın bizi affedeceği ümidimizi yüceltmek için böyle düşünür, böyle anlar, böyle idrak eder. Cenab-ı Hak bizleri rahmetinin enginliğine mazhar eylesin. Allah bizi ikramlarının nihayetsizliğiyle tanıştırsın. Çünkü kardeşlerim, bir kul tövbe edip gözyaşı döküp Allah'a Rabbim diye yöneldiği andan itibaren Cenab-ı Hak o kulunun tövbesinden o kadar çok sevinir, o kadar çok memnun olur ki Susuzluktan yanan, su bulamayacağı için ölmeye niyet etmiş bir insan hiç beklemediği anda suyla buluşsa ne kadar seviniyorsa Allah ondan daha çok sevinir. Allah'ın tövbe eden kul karşısındaki sevinci o kadar büyüktür ki Hazreti Sare validemiz gibi, İbrahim Aleyhisselam'ın ilk eşi Sare validemiz gibi 90 küsür yaşına geldiği halde kumasının evladı olmuş ama kendisinin bir tanecik oğlu olmamış, çocuğu olmamış bir kısır kadın düşünün. 90 sene çocuksuzluk sebebiyle evlatsızlık hasretiyle yanmış, içi kavrulmuş, gözyaşları tükenmiş, her gördüğü insandan dua istemiş bir kadıncağızın 90 yaşına geldikten sonra Allah'ın kucağına bir evlat, saliha bir evlat vermesi durumunda ne kadar sevinecek, ne kadar mutlu olacaksa Allah Celle Celaluhu kaybolan kulun yolunu bulması anında o kadar çok sevinir. Bir kul düşünün, yolunu kaybetmiş, artık ormanda kaybolduktan sonra, denizin ortasında tek başına kaldıktan sonra, bir adada aylarca tek başına kaldıktan sonra evine dönme, sevdiklerine dönme, yatağına dönme, tanıdıklarına, memleketine dönme ümidini tamamen yitirdikten sonra bir mucize gibi yeniden yolunu bulsa, yeniden vuslat ümidiyle hayata bağlansa, o insan ne kadar seviniyorsa Hazreti Allah Celle Celaluhu da kulu kendine yüz çevirdiği zaman hepsinden daha çok seviniyor, daha çok hoşnut oluyor. Cenab-ı Hak her nefesimizde sevgili Allah'ımızı, onun kıymetli peygamberini ve peygamberlerini ve bütün aşıklarını, meşayihimizi, üstadlarımızı sevindirecek amellere, hoşnut edecek vazifelere bizleri muvaffak kılmasını temenni ediyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.